Bir gelenek düşünün. Milattan önce yedi yüz yetmiş altı. Yunanistan'ın Olimpiya kentinde tanrıların onuruna bir ateş yakıldı. Bu ateş yalnızca bir yarışın değil, insanlık tarihinin ilk büyük spor geleneğinin başlangıcıydı. Antik Yunan Olimpiyatları, Zeus'a adanmış kutsal oyunlar. Savaşlar durur, şehir devletleri silahlarını bırakır, bütün Yunan dünyası Olimpiyada buluşurdu. Burada güç değil, erdem yarıştırılırdı. Atletler çıplak yarışır, tanrılara ve halka bedenlerinin uyumuyla saygı gösterirlerdi. Disk atma, güreş, at arabası yarışları. Her biri hem fiziksel dayanıklılığı hem de ruhun disiplinini sınardı. Kazananlara altın değil, zeytin dalından bir taç verilirdi. Çünkü bu oyunlarda ödül, onur ve ölümsüzlük idi. Ve bugün modern olimpiyatların temeli olan o gelenek yaklaşık üç bin yıl önce Olimpiyada yanan o kutsal ateşle başladı. Ve o ateş asla sönmedi. Bugün de her dört yılda bir farklı milletlerden binlerce sporcu o kutsal ruhu yeniden canlandırmak için buluşuyor. Artık savaşlar değil, dostluklar kurulsun diye yanıyor olimpiyat meşalesi.